Isparta Valiliği, Isparta Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve Süleyman Demirel Üniversitesi'nin işbirliği ile 2025 Aile Yılı'na özel etkinlikler düzenlendi. Gölcük Tabiat Parkı'nda gerçekleştirilen etkinlikte aileler teknolojiden uzak birkaç gün geçirdi.
2025 Aile Yılı kapsamında Gül Gibi Aile sloganıyla yola çıkılan etkinlikte aileler doğa kampı sayesinde hem doğayla iç içe bir gün geçirdi hem de aile bağlarını güçlendirdi.
Etkinlik hakkında Isparta Valisi Abdullah Erin, Isparta Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hüseyin Güçlü, Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, Travel Moto Akademi Koordinatörü Mehmet Fuat Unul ve aileler düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Ailenin öneminin, farkındalığının arttırılmasına yönelik, toplumda bu konuda bir bilincin, bir duyarlılığın oluşturulmasına yönelik çok sayıda etkinlikler, faaliyetler gerçekleştireceğiz. Bugün onlardan bir tanesini yapıyoruz. 1000 civarında katılım var. 400 civarında ailemiz var. Çocuklarıyla birlikte 3 gün burada hem ailelerimize, ebeveynlere, çocuklara yönelik çok sayıda etkinlikler gerçekleştireceğiz.
Isparta Valiliğimizin himayesinde Isparta Belediye'miz, İl Özel İdaremiz, Süleyman Demirel Üniversitemiz, bizler Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak ve sivil toplum kuruluşlarımızın desteğiyle işte Travel Moto Akademi, Aşçılar ve Pastacılar Derneği'nin herkes bir şeyler katmaya, sunmaya çalıştı. Burada güvenlik hizmetimiz olacak, jandarmamız yine burada olacak. 3 gün boyunca umarım ailelerimiz keyifli vakit geçirir.
Üniversitemizin önderlik ettiği, paydaş olduğu bir etkinlik. Bu yıl Aile Yılı, Cumhurbaşkanlığımız Aile Yılı olarak belirledi. Bence çok stratejik bir karar bu. Çünkü ailelerimizin geliştirilmesi, korunması ve ileriye dönük projeksiyonların yapılabilmesi için bu tür adımların atılması gerekiyordu ve devletimiz bu adımı attı. Biz de üniversite olarak bu konuda devletimizin politikalarına destek vermek amacıyla güzel faaliyetlerde bulunmamız gerekiyor. Bu faaliyet de onlardan bir tanesi.
Doğanın kalbinde ailelerimizle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu kamp sadece bir tatil değil, <clears throat> aynı zamanda birlikte vakit geçirmenin, paylaşmanın ve toplumsal bağların güçlenmesinin de bir yolu. Biz burada ailelerimizle birlikte kamp geçirirken bize bu imkanı veren diğer paydaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burası gerçekten özel bir yer, özel bir ortam ve burada kamp yapmak gerçekten büyük bir ayrıcalık.
Yani güzel bir etkinlik. Bence bunu her sene yapılması gereken bir etkinlik. Aileleri bekliyoruz. Yani katılım daha fazla olsa daha iyi olur. Bunun için tabii bunu düzenleyen Sayın Valimize, diğer organizasyonlara çok teşekkür ederiz.
Kayıt yaptırdık, çadırımızı kaptık ve geldik. Zaten seviyorduk böyle doğayla iç içe kamp yapmayı. Bu da bizim için çok güzel bir etkinlik oldu. Çocuklarla geldik.
Güzel olmuş. Bizim de 3 gün önce haberimiz oldu.
Çadırımızı kaptık geldik. İşte sabah kahvaltı veriyorlar, akşam da yemek veriyorlar. Biz de ailecek toplandık geldik.
İnsanlar geldi böyle çadırlarını kurdular, yemek verdiler. Güzel oldu.
Güzel mi?
Hı hı.
Eğleniyor musun etkinliklerle?
Evet.
Sene bazı şanssızlıklardan dolayı bu planlamamızı gerçekleştirememiştik. Burası bizim için müthiş bir fırsat oldu. Geldiğimiz zaman zaten Gölcük Tabiat Parkı doğası ile bizleri her zaman cezbetmiştir. O yüzden bu planlamayı gerçekleştiren Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze, işbirlikçi olarak Valiliğimize, Süleyman Demirel Üniversitemize, Isparta Belediye'mize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
3 gün boyunca sürecek olan kamp boyunca aileler trekking, tiyatro gösterileri ve atölyelerle vakit geçirerek aile sıcaklığını ve aile içi dayanışmayı arttırdı.